Ceyhan Elmagöl bölgesinde Şemsettin Epyıldız arkadaşın fıstık tarlasındayız. Burada yirmi gün önce yaptığımız uygulamaların neticesini görmek ve gelişimle alakalı çiftçi arkadaşla sohbet etmeye geldik. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Bereketli olsun.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
Nasılsın Şemsettin?
İyiyim çok şükür abi, sizler nasılsınız?
Sağ olasın. Hasip Bey'in oğlusun.
Evet abi.
Genç bir çiftçisin.
Evet abi.
Ee, biz uygulamaları yapmadan önce bu tarlanın konumu nasıldı?
Abi şöyle söyleyeyim. Fıstık biraz seyrekti.
Evet.
Yani güzel gözükmüyordu. Gözümüze güzel gelmiyordu. Hatta bozmak durumdaydık.
Yani sen bu fıstığı sürecektin, yeniden ekecektin.
Evet, düşürdük yani abi.
Evet.
Sonradan işte çürüklük vardı işte. Ya, koruma vardı. Bize daha sonra bu uygulamayı yaptık abi.
Evet. Bizden tanıştınız, geldiniz.
Evet abi. Netice zaten gözle görünür abi.
Şu anda aşağı yukarı bakın fıstıklar diz boyuna gelmiş ve hatlar kapanmış.
Evet.
Halı saha gibi adeta.
Evet abi.
Ve şu an tam e, modüllerin oluştuğu, yani çiftçi tabiriyle gebeleşme döneminde şu an.
Evet abi. Aynen öyle abi.
E, aşağı yukarı hasata iki ay var.
Evet abi.
E, bu arada diğer çiftçi arkadaşlara önermiştiniz. Onlar uyguladılar. Onlar da gördüler aynı faydayı.
Evet abi.
E, bu arada tohum ticareti de yapıyorsunuz.
Evet. Bizzat kendi.
E, bir de senin kaç yıldır bu fıstık işini yapıyorsun?
Ben hemen baksan on yıl bu işin içindeyiz abi.
on yıldır fıstık işi yapıyorsun.
Evet.
Şu anda şurada daldan da göreceğiz. Bak sen bunu kendin kopardın.
Evet.
Şöyle yakından bir gelelim arkadaşlar. Hem canlı dalda da görelim. Şimdi normalde şurası bakın fıstık iğnesi dediğimiz bu normalde kök bölgesinde başlar. Ama üst dallarda bile iğnelemeye başlamış. Hatta buradan bakın dallardan da arkadaşlar şöyle yakından bakalım. Bakın fıstık o kadar güçlü ki iğneler buradan tabii ki bu toprağa kavuşmuyor. Buradaki gösterge fıstığın çok güçlü bir şekilde çalıştığının ifadesidir.
Evet. Evet abi.
Zaten aşağıda iğneler çok güzel.
Evet abi.
Hiçbir sıkıntı yok şu anda.
Yok, şu an gözle görünen bir şey yok yani, bir sıkıntımız.
Yani şu gördüğünü daha önce hiç sen bir fıstıkta gördün mü?
Yok abi, görmedim. İlk defa görüyorum. O yüzden s- çıkardım gösterdim yani sizi.
Eyvallah. Ee, burada da herhangi bir hastalıkla ilgili bir sıkıntı yok. Gelişimle yok.
Evet abi.
AgroLife siyah kutuyu kullandınız.
Evet abi.
Transporter ve beraberinde saf fosforu kullandırdık size.
Evet abi.
Bir hafta arayla iki uygulama yaptınız.
Evet.
Bu gelişimi bekliyor muydun?
Yok abim, yani beklediğimiz bu değildi yani. <laughs> Daha da bekleriz işte.
Çok şükür. Çok şükür elhamdülillah, e, bereketli olsun.
Evet abi.
E, babana da çok selam, saygılar, hürmetler.
Teşekkür ederim. Aleykümselam abim.
E, tüm çiftçi arkadaşlara da bereketli olsun arkadaşlar.
Amin abim. Herkesin sağ olun abi.
Allah'a emanet olun. Eyvallah.